Bizim bunların cihadına da emri maruf nehy münkerine de ihtiyacımız yok arkadaşlar. Burada Vehhabilik hareketinin Mekke'de, Medine'de, Taif'te, başka yerlerde oraları işgal ve istila ettiğinde yaptığı icraatların ne olduğuna baktığımızda çok net görüyoruz. Yaptıkları ilk iş mezarları yıkmak, türbeleri yıkmak, kubbeleri ortadan kaldırmak, dümdüz etmek. Akide bu. Oysa arkadaşlar Hanbelilik de dahil olmak üzere efendim insanların defnedildikleri yerin belli edilmesinde, toprağın bir miktar yükseltilmesinde, bırakın şirk olmasını, bunun fıkhen de bir mahsuru yok. Kabir biraz yükseltildiğinde mezhep alimleri demişler ki bu mekruhtur. Ama kabirlerin üstüne işte türbe yapmak şirktir, kabirlerin üstüne bina yapmak şirktir vesaire tarzındaki bu şeyleri dört mezhepten hiçbirisi benimsememiş. Böyle bir fetva dört mezhepte yok. Bu Vehhabilerin yaptığı bir şey. Bu çerçevede hemen bir noktayı dikkatinize sunayım arkadaşlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bir hadis nakledilir. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz vasıtasıyla. Hazreti Ali Efendimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisini kabirleri dümdüz etmek ve heykelleri devirip kırmak üzere gönderdiğini söylüyor. Efendim ve bunu yapması için kendisi de bir başkasını aynı şekilde görevlendiriyor. Bu rivayeti arkadaşlar bayraklaştıranlar İslam ümmetinin türbelerine, kabirlerine, efendim kubbeli yapılarına falan düşmanlık etmeyi tevhid akidesi sayıyorlar ve girdikleri yerlerde yaptıkları ilk icraat da bu. Bu rivayeti çok dillerine pelesenk ettikleri için arkadaşlar bunun üzerinde bir miktar durayım, sonra sorulara geçeceğim. İmam Müslim'in naklettiği bir rivayet. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, Ebul Heyyac'a diyor ki, seni Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beni görevlendirdiği, gönderdiği bir iş yapmak üzere ben de seni gönderiyorum, görevlendiriyorum. Düzlemediğin hiçbir kabir bırakma ve yerle bir etmediğin hiçbir heykel bırakma. İşte bu diyorlar Peygamber Efendimizin emridir. Hazreti Ali de bu emri uygulamıştır. Dolayısıyla kabirlerin üzerine bina yapmak, türbe yapmak, kubbe yapmak şirktir. Bu rivayet üzerinde azıcık bir durmak istiyorum arkadaşlar. Rivayetin orijinalinde arkadaşlar dikkatlerden kaçan bir iki nokta var. Onun üzerinde duracağım.
Hazreti Ali Efendimiz Ebul Heyyac radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Hazreti Ali Efendimiz kendisini ne şöyle diyor? Ela eb'atuke ala ma ba'atheni aleyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Seni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmam için beni görevlendirdiği bir şeyi yapman için göndereyim mi? La tede'anne kabren müşrifen illa sevveytehu ve la sureten fi beytin illa tamasteha. Bu Nesai'nin naklettiği cümleydi. İmam Müslim de şöyle diyor. Ella teda'a timthalen illa tamastehu ve la kabren müşrifen illa sevveyteh. Yerle bir etmediğin bir suret, şekil, heykel bırakma ve üzeri yükseltilmiş olup da tesviye etmediğin bir kabir bırakma. Şimdi bu rivayette arkadaşlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Ali'yi bir yere bu işi yapması için göndermiş. Burası neresidir? Ve kim oturuyor bu Hazreti Ali'yi Efendimizin gönderdiği bu yerde oturanlar kim? Sahabe-i kiram mı, bir başkaları mı? Kim bunlar? Biz biliyoruz ki sahabe-i kiram arasında İslam davetini, tebliğini kabul etmiş, Efendimiz'e gelmiş, ondan bir şeyler öğrenmiş, geri gitmiş insanlar eliyle olsun. Yoksa doğrudan sahabe-i kiramın onlara gönderilip bu dinin öğretilmesi suretiyle olsun. Sahabe-i kiram arasında, onların dini tebliğ ettiği insanlar arasında putperest kimse yoktu. İmam Ebu Davud'un ve daha başka hadis imamlarının naklettiği bir enteresan rivayet var. Parantez içi bu hadisi açıklayıcı olduğu için onu zikredeyim. Bir müfreze göndermiş Efendimiz bir yere, bir kabilenin üzerine bir bölük asker göndermiş. Onlar o kabilenin topraklarına girdiğinde o kabilenin mensupları bu İslam askerlerinin, sahabe-i kiramın önünde secde etmişler. Bunun üzerine onlar da bunları öldürmüş. Fakat sonra anlaşılmış ki bu kabile kafir değil, putperest değil, İslam'a yeni girmiş bunlar. Sahabe-i kirama da saygı olarak eğilmişler, onların önünde secdeye kapanmışlar. Yani yeni İslam'a girmiş bir topluluk, bir toplum İslam'a göre birisine nasıl saygı gösterilir? Henüz bunu öğrenemediği için, öğrenme imkanından mahrum olduğu için kendi kültürlerinden, adetlerinden getirdikleri bir şeyi uygulamışlar. Maksatları şirk koşmak değil, maksatları sahabeye saygı göstermek. Bunu secde etmek suretiyle yapıyorlarmış demek ki daha önce. Fakat sahabe-i kiram da bunu görünce vay bunlar putperest, bize bunlar secde etti diye onları şehit etmişler. Tıpkı burada olduğu gibi demek ki İslam'a yeni girmiş bir kabile, bir toplum var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu toplumun yaşadığı yerde, evlerinde, sokaklarında, belki mezarlıklarında, bir kısım heykeller, suretler olduğunu haber almış ve mezarlarını da çok yüksekçe yaptıklarını, buradaki kabren müşrifen ifadesi bunu gösteriyor bize. Yüksekçe yapıyorlar kabrin üstünü. Hazreti Ali'yi gönderiyor, diyor ki kırmadığın, yerle bir etmediğin bir heykel bırakma, tesviye etmediğin bir kabir de bırakma. Şimdi buradaki bu heykel meselesi bize diyor ki bunlar İslam'ı bilen kabileler değil. Yeni Müslüman olmuş bir kabile bu. Kimdir bilmiyorum, ben tespit edemedim. Muhtemelen yeni Müslüman olmuş bir kabile. Henüz putlardan arınma sürecine girememişler. Hazreti Ali Efendimiz oraya gönderiyor ki git o putları kır, kabirlere de efendim tesviye yap. Put mevzusunu anlıyoruz. Tamam. Peki kabrin tesviyesi nedir? İlla kabren sevveytehu. Bu tabir çok önemli. Seviyesine getirmediğin demektir. Türkçe'de bir tesviye tabiri var. Bir şeyi düzlemek, pürüzlerinden arındırmak anlamına geliyor. Fakat burada sevveyte tabiri Arapça kökenini, kelimenin kökünü dikkate aldığımızda seviyeye getirmek anlaşılıyor buradan. Demek ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz döneminde kabirler belli bir seviyede, kabirlerin üstü belli bir seviyede tümsek. Efendimiz de Hazreti Ali'ye buyuruyor ki git bu seviyeye getirilmemiş hiçbir kabir bırakma. Yoksa yerle bir dümdüz et demiyor. Sevveyte demek seviyesine getir demek. Seviyeye getir. Hangi seviyeye? Mevcut uygulana gelen Uhud şehitlerinde, Baki kabristanında, başka yerlerde seviye edilen, belli bir standart seviyede yapılan kabirlerin seviyesine getir. Buradan bunu anlıyoruz. Sahabe-i kiramın kabirleri dümdüz müydü yoksa üzerlerindeki toprak belli bir tümsek oluşturuyor muydu? Soru bu. Şimdi ben sahabe-i kiramın kabirleri Vehhabilerin Baki kabristanında yaptığı gibi dümdüz böyle mastardan geçirilmiş kabir midir, otopark mıdır, ne olduğu belli değil. Ne bir taş var, ne bir yazı var, ne bir tümsek var. Sahabenin kabirleri böyle miydi? Yoksa kabir olduğunu belli edecek alametler, işaretler var mıydı üzerinde? Arkadaşlar az biraz araştırma yaptığımızda görüyoruz ki Efendimiz döneminde kabirler böyle dümdüz değildi. Medine-i Münevvere'ye hicretten hemen sonra ilk vefat eden muhacirundan ilk vefat eden kişi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin akrabasından Osman bin Maz'un radıyallahu anh idi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Osman bin Maz'un radıyallahu anh'ı kendisi defnettikten sonra sahabeden birisine diyor ki git şu kayayı getir, Osman'ın kabrinin başına koyalım, onu aradığımızda bulmamıza yardım etsin, kaybetmeyelim, mezar kaybolmasın. Git şu kayayı getir, kabrin başına koyalım. Gidiyor, kaldıramıyor. İki kişi bile kaldıramıyorlar. Gidip Efendimiz o kayayı oradan alıp getirip Osman bin Maz'un'un kabrinin başına koyuyor. Bu bize ne gösteriyor? Kabrin başına oranın kabir olduğunu gösteren bir alamet koymak, şirk, günah, mekruh falan olmak bir tarafa sünnettir. Bizzat Efendimizin fiilidir. Buhari, Müslim rivayetidir. Peki sahabe-i kiram böyle şeyler koyardı kabrin başına. Bu kabri belli ettikleri, bugünkü gibi, ha burası kabir dediğimiz gibi, kabrin kabir olduğunu belli ettikleri bir yapı, bir fiziki fotoğraf var mıydı? Evet vardı. Hazreti Fatıma annemiz radıyallahu anha yılın belli günlerinde gider Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın kabrine, kabrin sağını solunu düzeltir, efendim toprağını sular ve orada ağlar gelirdi. Bunu biliyoruz. Hazreti Hamza'nın kabri belliydi yani. Nerede olduğu belliydi. Hazreti Fatıma annemiz gider o kabri ziyaret ederdi. Peki bu kabir acaba üstünde tümsek olan bir kabir miydi? Ya da sahabenin kabirleri böyle miydi? Arkadaşlar bunu hemen size bir örnek üzerinden anlatayım gene. Buhari rivayeti arkadaşlar, Osman bin Maz'un radıyallahu anh'ın kabrinin başına Efendimizin bir kaybolmasın diye bir taş koyduğunu görmüştük. İbn Ebi Şeybe Musannef'te bir rivayet naklediyor. Hazreti Ebu Bekir'in oğlu radıyallahu anh Abdullah diyor ki Ra'aytu kabra Osman ibn Maz'un murtefi'an. Osman bin Maz'un'un kabrini gördüm. Yüksekti diyor. Yerden yüksekti. Tabiinden Şa'bi, meşhur hadis imamı, aynı zamanda büyük ulemadan, tabiinden Şa'bi diyor ki eteytu ala kuburi şuhedai bi Uhud. Uhud şehitlerinin kabirlerine gittim diyor. Fe izâ hiye şâhisatun minel ardı. Baktım ki onlar yerden yüksekçe, kabirler yerden yüksekçe. Vel kuburul muşahhasatu bit turabi. Kabirler toprakla yerden yükseltilmişti diyor. Efendim Uhud şehitlerinin bugünkü kabirlerine bir hacca gidenler, umreye gidenler bilir. Bir bugünkü şeye bakın, bir de Şabi'nin şahitliğine bakın, gözlemine bakın. Yerden yüksekçeydi diyor. Enteresan bir Rivayet daha var, onu da nakledeyim. Harice bin Zeyd radıyallahu anh diyor ki Nahnu şubbanun fi zemeni Osman radıyallahu anhu. Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında biz gençler, gençtik o zaman diyor. Ve inne eşeddena vethbeten ellezî yesibu kabre Osman ibn Maz'un hatta yucavizuhu. Biz diyor gençler arasında yarış yapardık. Hangimiz Osman bin Maz'un'un kabrinin üzerinden atlayacak diye gençler aramızda yarış yapardık diyor. Osman ibn Hakim ahade bi yedi, Şabi'nin elini tutmuş Osman ibn Hakim bi yedi harice, pardon, bi yedi harice fe ecleseni ala kabrin ve ahbarani an ammihi Yezid ibn Thabit'in kâle innema kurihe zâlike limen ahdete aleyhi. Bu kabirlerin yükseltilmesi ve bunlar üzerinde aşırı abartılı binalar, süslemeler falan yapılmasının mekruh olması bu bid'atler işlendiği için oldu diyor. Yani kabirlerin bu şekilde üzerine bina yapılması vesaire niye yasaklandı? Bu bid'atler ortaya çıktığı için yasaklandı diyor. Bu şey bize çok net biçimde gösteriyor ki sahabe-i kiramın kabirleri kimin nerede yattığı çok net belliydi. Nereden belliydi? Tümsekler vardı, kabirlerin üstü tümsekti. Bugün Anadolu'da pek çok kabristanda gördüğümüz budur. Şehirlerde pek çok kabristanda gördüğümüz budur. Tümsek olur kabirler. Buranın kabir olduğu bellidir. Ve başında da bir baş taşı dediğimiz bir taş vardır ki burada kimin yattığı belli olsun. Bu kabirde yatan mevtanın yakınları gittiğinde, kabir ziyareti yaptığında tanısın. Benim anam, babam, dedem, nenem şurada yatıyor diye tanısın, gitsin başında bir Fatiha okusun, ona hediye etsin. Dolayısıyla sahabe döneminde böyle kabirleri dümdüz etmek, bugün Baki kabristanında, Uhud kabristanında gördüğümüz gibi böyle bir şey yoktu. Bu çok çirkin bir bid'attır ve üstelik de saygısızlıktır yani. Ama siz bunu din olarak belleyip gittiğiniz yerde kabir yıkmak, türbe yıkmak bilmem ne falan, bunu din ve tevhid zannedip ümmeti Muhammed'le mücadeleye girişirseniz adınız sizin kültür ve medeniyet düşmanı olur. Adınız sizin harici olur. Din bu değil. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tebliğ ettiği, sahabenin yaşadığı ve gelecek kuşaklara anlattığı, öğrettiği din bu değil. Bu haricilerin dini, haricilerin itikadı. Dolayısıyla bizim az önce de ifade ettim, böyle bir itikada, böyle bir amele, böyle bir ideolojiye asla ve kat'a ihtiyacımız yok.